Ailenizle yan yana oturup aslında birbirinizden kilometrelerce uzakta mı yaşıyorsunuz? Haftada bir gün yirmi dört saatliğine bağlantıyı kesin. İşte dijital detoks gününün faydaları. Dijital detoks sadece cihazları kapatmak değildir. Hayatı yeniden başlatmaktır. Ekran olmadığında çocuklar ve ebeveynler birbirlerinin yüzüne bakmak zorunda kalır. Zeynep ne yaptı? Mert bunu söyledi. Anlık dedikodular değil, derin sohbetler başlar. Boş kalan zaman sıkılmaya ve yeni oyunlar ya da hobiler icat etmeye yol açar. Öğrenci için bu problem çözme yeteneğini artırır. Sürekli bildirimler dopamin döngüsünü tetikler. Detoks, beynin dinlenmesini ve sınav kaygısının azalmasını sağlar. Unutmayın, en iyi ders kitapları bile kaliteli bir aile bağının yerini tutamaz. Hadi hep birlikte bu hafta sonu bir detoks günü belirleyin. Dilerseniz yorumlara detoks yazın. Detoks günü etkinliklerimizi sizlerle paylaşalım.